Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bu videomuzda ikinci sınıflarımız için kelimeleri alfabetik sıraya koyma konusunu işleyeceğiz. Başka bir adla sözlükte kelime bulma konusunu işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Can dostlarım, bu konuyu öğrenmemizin tek şartı şu. Türkçemizde 29 tane harf var. Bu harfleri A'dan Z'ye kadar ezbere bilmemiz gerekiyor. Bu harflerin yerini karıştırmamamız gerekiyor. Şimdi A'dan Z'ye kadar harfleri bir sayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Bu şekilde A'dan Z'ye kadar bilmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde bildikten, öğrendikten sonra kelimeleri alfabetik sıraya koyabiliriz. Muz, elma, havuç kelimelerini alfabetik sıraya koyacağız. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Hemen bu kelimelerin ilk harflerini işaretleyeceğiz. Muz M harfiyle başlıyor. Elma E harfiyle başlıyor. Havuç da H harfiyle başlıyor. Şimdi bunlardan hangisi daha önce gelir? Bakıyoruz. Bakın burada E var. Elma E ile başlamış. Sonra geliyoruz. H burada. Havuç H ile başlamış. Sonra geliyoruz. Bakın burada da M var. Muz da M ile başlamış. Hangisi daha önce? Bakın E daha önce. Demek ki elma alfabetik sıraya konulduğunda daha önde olmalı. Elmayı ilk sıraya yazıyoruz. Buraya elma yazıyorum. İkinci sırada bakıyoruz. H harfi var. Demek ki havuç kelimesi ikinci sırada olmalı. Buraya havuç yazıyorum. Bakıyoruz. M harfi de en sonda. Demek ki muz kelimesi de alfabetik sıraya konulduğunda en sonda oluyor. Buraya da muz yazıyoruz. Bu kadar. Yine devam edeceğiz. Başka bir etkinlik açtık. Yine 3 tane kelimemiz var. Yukarıdaki kelimeleri alfabetik sıraya koyunuz diyor. Kelimelere bakıyoruz. Ayva, abla, avcı. Ne yapıyoruz? Önce ilk harflerine bakıyoruz. Ayva, abla, avcı. A, hepsi A ile başlıyor. O zaman ne yapacağız? İkinci harflerine bakacağız. Ayva'da Y harfi var. Y burada. Abla'da B harfi var. B burada. Avcı'da V harfi var. V de burada. Şimdi bu ikinci harflere göre sıraya koyacağız. Çünkü A'lar aynı. Abla'da B harfi olduğu için bakın B daha önce olduğu için birinci sıraya abla yazıyoruz. Buraya abla yazıyorum. İkinci sıraya bakıyoruz. V harfi burada olduğu için avcı yazıyoruz.
Üçüncü sıraya yani son sıraya da ayva yazıyoruz. Buraya da ayva yazdım. Bu da böyle. Güzel öğrencilerim, kelimeleri alfabetik sıraya koymayı öğrendik. Şimdi de kelimelerin sözlük sıralamasını öğreneceğiz. Yine aynı mantık. Yani kelimeleri sözlüğe yerleştirirken alfabetik sıraya göre yerleştiriyorlar. Biz de alfabetik sıraya göre bu sözcükleri sıralamaya koyuyoruz. Sözlük sırasını bu şekilde oluşturuyoruz. Mesela kalem, defter, silgi sözcükleri sözlüğe nasıl yerleştiriliyor? Birinci sırada hangisi, son sırada hangisi olur bunu bulacağız. Yine ne yapıyoruz? Kelimelerin ilk harflerine bakıyoruz. Kalem K ile başlamış, defter D ile başlamış, silgi S ile başlamış. Hangisi daha önce? Bakın D daha önce, K daha sonra, S en sonda. Ne yapacağız? Defteri birinci sıraya koyacağız. Buraya defter yazıyorum. İkinci sıraya kalemi koyacağız. Kalem burada olduğu için K. Ve en sona da silgi yazacağız. Yani bu sözcükler sözlükte önce defter, sonra kalem, sonra silgi şeklinde sıralanıyor diyoruz. Konuyla ilgili ilk sorumuz, birinci sorumuzu çözüyoruz. Görseller verilmiş. Yukarıdaki görsellerden hangisinin adı sözlükte en sonda yer alır diyor. Portakal, kiraz, elma, karpuz. Zaten şıklarda isimleri verilmiş. Ne yapacağız? İlk harflerine bakacağız. Karpuzun K'sini, kirazın K'sini, portakalın P'sini, elmanın E'sini işaretledik. Hangisi sözlükte en önce yer alır? Önce onu bulalım. Bakıyoruz, önce E harfi var. E'yi buraya yazıyorum. Elma en önce yer alır. Bunu eledik. E'den itibaren sayalım. E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Bakın E'den sonra K geldi. Demek ki karpuz ve kirazı da eledik. K'den itibaren sayıyoruz. K, L, M, N, O, Ö, P. Demek ki portakal en sonda yer alır diyoruz. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Bakın harfleri sıraya koyduk. Harfleri sıraya koyduğumuz zaman sözlükteki sıralamayı da bulduk. Bu kadar. İkinci sorumuz yine sözcükler verilmiş. Yandaki sözcükler alfabetik sıraya konulduğunda baştan üçüncü sözcük hangisi olur? Ne yapacağız? Yine kelimelerin ilk harflerini işaretleyeceğiz. Perdenin P'sini, dolabın D'sini, koltuğun K'sini, masanın M'sini, duvarın D'sini işaretledik. Şimdi ne yapacağız? Harfleri sayacağız. A, B, C, D. Duvarda ve dolapta D olduğu için D yazdım. E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K.
Koltuğun K'si olduğu için K, L, M, N, O, Ö, P. Sıralama bu şekilde olacak. Şimdi dolap ve duvar birisi birinci sırada, birisi ikinci sırada. Dolap 1, O daha önce olduğu için, U daha sonra olduğu için duvar ikinci sırada olacak. Biz zaten üçüncü sözcüğü bulacağız. Bunları eledik. Bunlar birinci ve ikinci sırada. Sonra hangisi gelecek? K harfiyle başlayan koltuk gelecek üçüncü sıraya. Üçüncü sırada koltuk vardır diyoruz. Cevabı B şıkkı olarak işaretliyoruz. Ne yaptık? İlk harflerini işaretledik. Sonra bunları sıraya koyduk. Sıraya koyduğumuzda dolap ve duvar birinci ve ikinci sırada, üçüncü sırada koltuk oldu. Bu şekilde tekrar etmiş oldum. Üçüncü sorumuz bir şifre sorusu konuyla ilgili. Yukarıdaki diziye F harfinden itibaren alfabemiz sırayla yerleştirildiğinde ağaç, yonca yaprağı, gül simgeleriyle gösterilen sözcük hangisi olur? F'den sonra ağaç koymuş. F'den sonra gelen harf hangisi? G harfi. F, G, H, I, I, J, K, gülde L oldu. K, L, M, N, yonca yaprağı da O oldu. Ö, P, R, S, Ş, T diye devam ediyor. Bulduk şifremizi. Ağaç G harfi buraya yazıyorum. Sonra ne gelmiş? Yonca yaprağı O harfiymiş yazıyorum. Gül neymiş? Gül de L harfiymiş. Ne çıktı? Gol. Cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda yine kelimeler verilmiş. Yukarıdaki sözcüklerin alfabetik sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Tablet, televizyon, telefon. Alfabetik sıralamaya koyacağız. Şimdi önce ilk harflerine bakacağız. T, T, T. Hepsi T harfiyle başlıyor. Ne yapacağız? İkinci harflere bakacağız. Tablet A, televizyon E, telefon E. A daha önce olduğu için tableti birinci sıraya koymamız gerekiyor. A şıkkı ve B şıkkı olabilir ama C şıkkını ve D şıkkını eleriz. Şimdi televizyon ve telefona bakalım. Bakın ikincisi zaten aynı dedik. E, E. Üçüncülere bakalım. L, L. Yine aynı. Dördüncüye bakıyoruz. E, E. Yine aynı. Beşincilere bakalım. Televizyonda V harfi var. Telefonda ise F harfi var. F mi daha önce? V mi daha önce? Evet. F daha önce olduğu için telefon sözcüğünü ikinci sırada yazarız. Bakıyoruz hangisinde ikinci sırada yazılmış? A şıkkında. Tablet, telefon, televizyon şeklinde sıralarız. Cevabımız da A şıkkıdır deriz.
Güzel dostlarım, 5. sorumuza geçmeden önce bir önceki videomuzda zıt anlamlı kelimeler konusunu işlemiştik. Ekrandaki bu soruyu size sormuştum. Bu sorunun cevabını şimdi vereceğim. Sonra 5. sorumuza bakacağız. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin zıt anlamlısı yukarıdaki paragrafta yoktur? Savaş var, güneş var, farklı var, üstünde var. Okuyalım. Niçin hep birlikte barış ve uyum içinde yaşamayalım? Hepimiz aynı yıldızlara bakıyoruz. Aynı gezegenin üzerindeki yol arkadaşlarıyız ve aynı gökyüzünün altında yaşıyoruz. Bakıyoruz, savaş kelimesinin zıt anlamı ne? Barış. Var mı? İşte burada var. Güneş kelimesinin zıt anlamı var mı? Yok. Farklı kelimesinin zıt anlamı nedir? Aynıdır. İşte burada. Üstünde kelimesinin zıt anlamı nedir? Altında. O da burada. Hangisinin yok? Güneş kelimesinin zıt anlamı yok. Cevap B şıkkı olacaktı. Birçok arkadaşımız doğru yanıtlamış. Hepsini tebrik ediyorum. Şimdi 5. sorumuza bakıyoruz. 5. sorumuzu siz cevaplayacaksınız. Bakalım sorumuza. Ve ekranda bugünkü dersimizin son sorusu var. 5. sorumuz. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. 5 tane kelime verilmiş. Yandaki sözcükler alfabetik sıraya konulduğunda baştan 4. sözcük hangisi olur? Derya, deniz, dilek, demir, damla. Bunları sıraya koyacaksınız. 4. sözcük hangisi olur cevaplayacaksınız. Cevabı da aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Cevapla birlikte videolarımızla ilgili, kanalımızla ilgili düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Ayrıca aşağıdaki o beğenme butonuna da tıklarsanız kanalımıza destek vermiş olursunuz. Can dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel dostlarım, sizin için çalışmaya devam edeceğim. Ekrandaki bu sorunun cevabını da bir sonraki Türkçe dersinde vereceğim. Hepinize esenlikler diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.